Selam arkadaşlar, ben Yusuf Kerem Kutu, Navi Derman 9. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Fortnite oynuyorum. Fortnite'ın kaçıncı bölümü? Aslında biz bölümlü yapmıyoruz. Rastgele yapıyorum ben şu an. Arkadaşlar bugün birinci olmaya çalışıyoruz. Yeter artık, birinci olmak istiyorum. Ya birinci olamasak da böyle bir ikinci yani, öyle düşünün. Mutlu meydan. Umarım buraya çok kişi gelmemiştir. Bir bak şu şerefsiz gelmiş. Onun dışında hangi ev atlasak? Şimdi ben şuradan girerim abim. Silah silah silah. Teşekkür ederim canım benim. SMG, hemen de SMG geldi. Uy, çok iyi. Şöyle. Bu arada kazmamı değiştirdim. Belki fark ettim. Bu mermi şeyim yok değilmiş. Sabunmuş lan. <laughs> Sabunu mermi kutusu sandım. Evet, güzel bir mermi ver bakayım. Üstte mi bu chest? Oğlum üstte chest'e dair hiçbir şey yok. Alta bakalım. Evet, alttaymış. Pompalı falan beklerdim ama yani olsun. Şöyle başlayalım hemen. Aslında önce bir mini bulup sonra bunu basmak daha mantıklı olurdu ama şu anlık elimizde bu var. Hop, bir dakika, buranın içinde bir tane daha var. Üstteymiş. Çok iyi. Havai gazoz işte bu ya. Hemen şunu bir bas abicim. Ve koşarak basabiliyoruz. Bu güzellik gelmiş. Evet. Zıplatma bombası çok güzel abi. Oğlum çıkamıyorum yukarı. Altında ha. Canı düştü biraz. İçeri girdim. Kardeşim bir keşke deneseydin ya bir şeyler.
Bir 50'lik daha buldum. Onu da şu gazozun yerine alacağım. Şu, aynen. Çok güzel yerleri de hazırladık. Üstümde bir chest daha var gibi. Bakayım. Üstümde muz varmış oğlum. Niye söylemiyorsunuz? Desene abi biz biliyor muyuz sanki oyunu amına koyayım. <laughs> Biliyor muyuz derken işte yani sanki itemlerin yeri görüyoruz. Oğlum nerede bu chest? Dışarı çıkalım, boşver. Pompalımı da buldum bu arada. Zıplatma bombası yerine şu anlık bu daha mantıklı. Orada medkit bulduk zaten, daha iyi oldu şu an. Hop bir dakika, burnum kaşınıyor ya. Burası dışarı çıkıyormuş oğlum. Evet, ver bakalım altınları, ver ver. Eyvallah cansın. Bu arada itemlerimizin mermisi var. Okey. Dur, alta baktık mı buranın? Bakmışız bakmışız, okey. Evet, bir kill. Bugünlük hedef de bu arada birinci olmak. Hop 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 hop. Hop geldim, beni bekleyin. Hocam bak şuradan atlama ha. Çok iyi. SMG'nin yeşil halini bulduk, daha iyi oldu. Buraya galiba önceden girilmiş. Yok ya. Ulan böyle evleri bir iki katlı falan yapsaydınız keşke. Gel duyum. Neredesin oğlum? Evin içinde galiba. Kardeşim ölür müsün artık? Heh. Bir zahmet öl yani. Güzel gidiyoruz şu an. Üste çıkış yolu var mı? Yok. Okey, mermileri de aldık. Şu pompalı üstte ya chest, dur. Neredesin chest? İşte buradasın. Şöyle. Adamı vurmak birazcık uğraştırdı bu arada. Uf, efsane chest kasası. Bunu almadan gitmek ayıp olur ya. AWP kullanmıyorum. Yani AWP kullanmıyorum.
Burada bir motor bulup gideriz artık. Değil mi? Motor bulmadık ama olsun. Zıplayabiliyorduk galiba. Okey, zıpladık. Face'e doğru gidelim. Hop. Düşme. Heh, tamamdır. Ulan dur, şuraya gitmem lazım. Yanlış yere gidiyorum ha. Dağlara doğru çıkalım. Öyle gidiyoruz. Şöyle SMG'ye geçtim çünkü belki hem SMG bir yandan da yakın temas silah ya. O yüzden belki yakın temasta birisini görürsem önce SMG ile tarar, sonra pompalı ile indiririm. SMG çok, heh, tamam. SMG ne alaka oğlum? Surf ona bak. Şöyle. Evet. Oğlum şey, birileri yok mu ya? Araba buldum. Neredesin? Kardeşim eğim eğim. Eğim yani. Bunu boşuna demiyoruz bak. Ama yazık lan adamın şey yani o kadar. Seni de gördüm. Seni de gördüm, gel. Ya SMG'yi çok seviyorum ya. Çok iyi. Kardeşim eğim yani. Eğimimiz var. Ya bu arabanın sesi çok değil mi ya? Bana mı öyle geliyor? Karşıda fight var. Bakayım, gitsek kazanabilir miyiz? Hadi gidelim, bir deneyelim şansımızı. Önce bir yakından geçip gideceğim. Bir arabayla zarar verdik. Oğlum bir şey diyeceğim de bence buradaki fight'ı katılınır. Sen de gel. 30 seviye olduk. Hayırlı olsun. Birader sana şu an yakın temas lazım biliyorum.
Güzel. Hiç hasar almadan sıyrıldık buradan da. Buradan şu an alabileceğim bir şey yok. Şuraya geçelim. Bunun aynen cephane abi. Bir önceki oyun mesela cephaneyi tam iyi kontrol etmediğim için ölüyorduk. Burada artık cephaneye falan da önem vereceğiz. Mermi var, mermi var, mermi var. Şöyle geriye gidelim beyler. Bir dakika, alan nereye verdi? Abicim lütfen metro merkeze versin. Lütfen, lütfen metro merkez. Bir kulağımı yapacağım. Zaten bilmiyorum. Öyle şu an birazcık daha rahat hissettim. Beyler yalnız yani 8 kill almışım. Ve ben dahil 18 kişi var. Şu anki hedef ikinci olmak. Şu an çünkü çok şu an aslında fight'e girmeye gerek yok. Düz dolaşsak yeter yani. Düz dolaşsak yeter cidden. Şu an arada bir haritaya bakıyorum çünkü tılsımlı adam varsa tılsımlı adamı görebiliyoruz haritada. Bir yuvarlak içinde oluyor. Şu ben şu soldan devam etsem burada bir zaten fight olmuş. Ama bazen cidden çok fight'e girmeye gerek yok yani. 30 seviye olduk lan bu arada. Hop. Kardeşim çıkar mısın ya? Heh. Nerede durabiliriz şu an? Birazcık daha loot yapmaya bakayım. Şu kulaklığı da tam takayım. Daha iyi olsun. Yukarıda mı abicim bu? Nerede? Altta. Aynen, fena değil. Evet. Şu an ne yapabiliriz abi ya? Şu an ne yapabiliriz ona bakıyorum. Şu an şey düşünüyorum. Allah'ım umarım bir yerden sniper yiyip ölmem. Çünkü Fortnite'te şu an sniper'cılar da var yani. Sniper da kendini geliştiren. Deneyelim şuraya be. Okey abi. Elimdekinin aynısı sayılır aynen. Hatta aynısı direkt. Altta galiba. Bakayım be.
Kardeşim ama şimdi bak küfür edeceğim ha. Oo, mor pompalı yani alınmalı. Alınmalı kanka. Hop bir dakika. Bir dakika dur beyler, çıkamadım. Çıktım. Sen nesin gazoz? Beyler tam şurada adam var ama galiba o bot. Emin değilim. Chest var ama açmaya gitmeyeceğim. Çünkü şu anlık her şeyimiz yeterli. Motor var da o dur, SMG mermisi var mı? Severiz. SMG mermisi varmış. Ama cephanem yok. Arabamız neredeydi? Şurada aynen. Bir dakika dur, şu an nereye verecek alanı? Abi alan nereye verecek? Alan nerede? Nereye verecek şu an onu merak ediyorum. 3'ten fazla alamıyoruz değil mi? Aynen 3'ten fazla alamıyoruz. Bu arada 9 kişi almış ha. 9 kişi kalmış abi. Çok güzel. Bugün birinci olacağız abi ya. Lazım şart yani birinci olmak. Belasını benden bulacak şimdi ya. Bak gel. Neredesin? Gel. Neredesin? Hop gel bakayım sen neredesin? Hop öldük öldük öldük. Bas abi bas. Kaç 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 harbi kaç. Durun bir dakika. Arkam basarak basacağım. Allah'ım lütfen şu an kimse gelmesin gelmesin gelmesin. Allah'ım ölmek istemiyorum ya. Sniper'ım var ha. Gel sen sniper. Sniper ha gel gel gel. Gel.
Kaç canı kaldı? Aga be. 7. olmuşuz. 7. olmuşuz. Çok güzel. Lobiye 70 kaç canı? 70 galiba canı kalmıştı. Lobiye dön diyorum arkadaşlar. Reisler. Yine birinci olamadık ama olsun. İlerleyen videolarda birinci olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Lone Wolf 59'da kalın. Bay bay. Şu tam lobiye geçeyim. Lobi ekranı gelsin. Oha! 31 seviyeye bak. Neyse en azından seviye atladık. Bay bay.